Uzman T V.
Vücudumuzun yarıdan fazlasını oluşturan bacak kasları için uygulanması gereken antrenman tabii ki çok önem taşımaktadır. Ve e, birçok önemli hareketlerden bir tanesi de squat dediğimiz, yine spor literatüründe bu şekilde geçen bacak hareketidir ki bu hareketi uyguladığınız takdirde vücudunun yarısından fazlasını çalıştırmış olursunuz. Bu hareketi uygularken dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi de hareketimizi uygularken, yani çömelme ve kalkma hareketimizi uygularken diz kapağımızın parmak ucumuzu geçmemesidir. Bu şekilde olduğu takdirde esasında bacak kaslarımız çok iyi çalışıyor olacaktır. Bu başlangıçta sizi çok zorlayacaktır açıkçası. Çünkü sırt kaslarınız ve karın kasları yeteri kadar kuvvetli değilse ve dengenizi sağlamakta zorlanıyor olacaksanız o zaman mutlaka bir yardımcıya ihtiyacınız olacaktır ki bu yardımcı da her yerde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir kapı olacaktır. Kapıyı karşınıza doğru dik şekilde gelecek şekilde düşünürseniz iki taraftan kolçağını yakaladığınız zaman bu sefer rahatlıkla bu hareketi uygulayabilir konumda olacaksınız. Yani bu sefer diz kapaklarınızın parmak ucunu geçmesini engelleyeceksiniz. Bunu yaparken tek dikkat etmeniz gereken şey kalçanızı mümkün olduğu kadar arkaya verip bacak kaslarınızın iyi çalışmasını sağlayacaksınız. Kolçağı tuttuğunuzu düşünün. Kalçayı mümkün olduğu kadar arkaya veriyorsunuz ve tam oturma pozisyonuna geliyorsunuz. Yere paralel hale ve tekrardan yukarı kalkıyorsunuz. Kalçayı mümkün olduğu kadar arkaya, diz kapakları hiç hareket etmiyor neredeyse. Onlar olduğu yerde sabit. Başlangıçta bunun hatasını göstermek istiyorum size. Bu sefer çok daha iyi anlayabileceksiniz. Genelde yapılan şudur. Ki bu da hareketin yanlış kısmıdır. Diz kapaklarımızla işimiz yok. Bizim olayımız tamamen vücudun üst kısmı ile ilgili, bacak kaslarının üst kısmı. Tekrardan kapıyı yakaladığınızı düşünün. Yavaşça kalça arkaya ve yukarı. Diz kapaklarınız ne kadar az hareket ederse bacak kaslarınız o kadar iyi çalışıyor olacaktır. Kamburunuzu asla çıkarmayın. Mümkün olduğunca dik ve nefesinizi asla unutmayın. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız artık bir yere dokunmanız gerekmiyor. O zaman ellerinizle çalışmanızı da bitirebilirsiniz. Bu hareketi uyguladığınız takdirde bacak kaslarınız çok kısa zaman içerisinde hem uygun bir forma gelecektir hem de çok kuvvetlenecektir.